Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Bu benim ilk videom olabilir. Yüzümü göstermiyorum çünkü göstermiyorum işte. Neyse ben şunun bir sesini kısayım. Ee, öncelikle ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ee, ben arkadaşlar yani size göstermek istiyorum burada. Şunu dostluk maçına bir girelim. Piper'ın ikinci aksesuar güdümlü mermi geldi gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ben şuradan bir yere girmek istiyorum ama em, ne girsem, hangi karakterle yani? Benim o kadar da bir karakterim yok sonuçta. Sonuçta. Ee, Shelly ile gireceğim. Evet. Oyna dedik. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı e, unutmayın. Evet. E, bu videoda karakter çıkarma ben de bilmiyorum ama bu niye? Bu kendini bana verdi. Salak mı? Ben botlarla oynamıyorum. Evet. Üstünde bir şey yazmıyor. Üstünde bir şey yazmıyor. Botlarla oynadığım anlamına gelmiyor. Sadece isimleri gözükmüyor. İsimleri gözükmüyor. Bu arada arkadaşlar benim Merve diye bir arkadaşım var. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. E, onunla Brawl Stars videolarım o kadar çok da gelmez yani. Çoğunlukla girmiyor falan. Üzülüyorum aslında. Ama inşallah girecektir bir gün. Bu arada şu ultiyi çok salak gibi harcadım. Öleceğim. Bu arada çok ses geliyor. Üzgünüm. Oha. Arkadaşlar çok üzgünüm. Şu an balkonda olduğum için yani balkondayım şu anda. Çok üzgünüm yani. İçeride herkes var. İçeride herkes yani ee, var. Yani <laughs> diyemiyorum. Boş verin. Rahatsız oluyorlarmış. Benim bilmiyorum. Annem sanıyor ki beni de çekecek. Yani böyle sadece ekran videosu alıyorum. Evet, dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevineceğim. Bu arada bu beni öldüremez. Şöyle bir gülücük de atalım. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın, bir de like atın. Bu çünkü benim ilk videom. Ee, bu videoya bir beş like gelirse belki yenisi gelebilir. Ee, yani on binde demeyeyim çünkü daha ilk videom. Evet. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar kupalarım bayağı düştü çünkü sezon e, etkinliği geldi. Evet, Shelly on kupamızı aldık.
Arkadaşlar bu arada daha başka videolar istiyorsanız aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bu benim ilk videom. E, bu arada tanıtım videosu çekecektim aslında. İlk YouTuber'lık olma hayalimde böyle tanıtım videosu olacaktı. Ama yani ilk videom oyun videosu oldu. Ela'nınki de öyle. Ela'nınki diyorum, Merve'ninki de öyle oldu. Spike var dükkanımda. Evet. Um, Emz'le gireceğim. Kaybedebilirim çünkü Emz'le kötü oynuyorum ama kupasını da yükseltmeye çalışacağım.